Ranveer!
Ishaani? Ishaani? Ishaani, ne yaptın sen? Neden araya girdin? Bak elin kesildi. Gel otur. Gel otur. Çok kanıyor Ishaani. Ishaani, bu sana kızdığım için değil. Çirağa olan öfkem yüzünden. Ondan hırsımı alamadığım için kendime hakim olamıyorum. Orada onu öldürebilirdim. Ama seni asla incitemem Ishaani. Bunu sen de biliyorsun ama buna rağmen sana kızdığımı sanıyorsun. Ishaani sen benim kıymetlimsin. Senin canını asla yakmam. Ama bak şuraya, hep senin yüzünden. Sinirli olabilirim Ishaani ama seni benim yüzümden hep canın acımak zorunda kalıyor. Bu olduğunda benim canım senden fazla yanıyor. Biliyorum Ishaani. Benden boşanacağını söyledin. Ama şunu da biliyorum ki sen benden boşanmak istemiyorsun. Benimle olmak istiyorsun. Ama hep aynı şey oluyor. Benden beklediğinin tersini veriyorum. Bugün sana bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim. Seni de öyle. Bunu bana nasıl söylersin? Sana nasıl inanmam ben? Ben sana güveniyorum. Çünkü seni seviyorum. Biliyorum. Şimdi bunların için söylediğimi düşünüyorsun. Ama ne yapabilirim ki? 2 gündür seninle konuşmaya çalışıyorum. Sana teşekkür etmek istemiştim. Ve hissettiklerimi dile getirmek. Ama bunu yapamadım. Aklım öyle karışık ki ne yapacağıma karar veremedim. Daha dün gece bu daha fazla bekleyemez dedim. Seninle mutlaka konuşmalıydım.
Niçin ağlıyorsun?
Bilmiyorum. Ama ağlamak istiyorum.
Ya Ishaani Ranveer'in hakkından geldi ya da Ranveer Ishaani'nin hakkından geldi. Baksanıza, içeriden hiç ses gelmiyor.
Ah Lakşmi, ne saçmalıyorsun öyle? Ranveer Ishaani'ye vurmuş olsa bağırışmalarını duymaz mıydık peki?
Kim bilir? Belki vurmadan önce ağzını kapatmıştır.
Nasıl?
Sen de gördün. Oğlun içeri bir hışımla girmişti. Ama seni ve yandaşını peşinen uyarıyorum. Oğlun Ranveer torunumun kılına bile dokunacak olursa bunu hepinizin burnundan getiririm.
Asıl ben seni uyarıyorum. Senin torunun oğluma el sürecek olursa o zaman bunu hepinizin burnundan fitil fitil getiririm.
Ne yapacaksın bize? Ha? Söylesene.
Asıl sen söyle bana ha? Bu evin sahibesi gibi nedir bu tavırlar söyle. Kendini ne sanıyorsun sen?
Sus artık.
Ne olur susmazsam ne yaparsın söyle.
Tamam, abla, tamam yeter. Ne diye ona uyuyorsun? Gel gidip ne olduğuna bakalım. Gidelim hadi abla. Bakalım bir. Hadi.
Ağlıyorsun çünkü bana söylemek istediğin çok şey var. Ama gözyaşların buna fırsat vermiyor. Kelimeler boğazında düğümleniyor, değil mi? Bak ne diyeceğim Ishaani. Bizim hayatımız hep bir tuhaftı. Ben seni daha çocukken sevdim. Daha 9 yaşındaydım. O zaman da hep ağlardın. Ben seni teselli etmeye çalışırdım. Bazen senin meşruluğun sorgulanırdı. Bazen benim sadakatim. Bazen sen beni ağlatırdın. Bazen herkes beni suçlardı. Bazen sana yanlış yaptığımı, hayatını mahvettiğimi söylediler. Ishaani, ben seni hep çok sevdim ama bunu sana hiç söyleyemedim. Zengin olduğumda çok şey değişti. Seninle konuşacak cesaretim vardı artık. Ama bu sefer de sen benden nefret ettin.
Sonra bir şekilde evlendik. Ama ben hala güvenimi kazanamadım. Sen benim hayatımın en büyük mutluluğuydun. Öte yandan ben bu hayattaki en büyük düşmanın. Şartlar değişti belki. Ama ben değişmedim. Ben hala aynı insanım. Sonunda sen de anladın. Duygularının farkına vardın. Ardından olanları biliyorsun. O yüzden sana bir şey söyleyemedim. Gelişmeler buna izin vermedi. Biliyorum biri senin hakkında kötü şeyler söyledi. Seni karalamaya kalktı. Ama ben hala aynı şeyi söylüyorum. Senin şüphelerin olsa da gerçek o ki ben seni çok seviyorum. O kadar yürekten seviyorum ki tek damla gözyaşın için dünyayı yakarım. Senin hayatında sadece mutluluk olmalı. Sadece mutluluk. Çırak gibi insanlar adını anarken bile iki kere düşünmeli. Sana teşekkür etmek istedim. Benim için çok şey yaptın. Sana üzgünüm demek istedim. Çünkü sana güvenmemeyi tercih etmiştim. Ama bu senin değil, benim sınavımdı. Ben başaramadım. Yine de kazanan sevgimiz oldu. Çünkü Çirag'ın nefretini ve kinini alt etmeyi bildik. Kazanan taraf bizim sevgimiz oldu. Ve bu sevgi sonsuza kadar bizimle olacak. Biliyorum Ishaani. Bunun için çok bekledim. Ama sana söz veriyorum. Bugünden sonra her anımız böyle olacak. İnsanlar hep der ki bu hayatta bir kere aşık olursun. Ama ben sana her bakışımda tekrar aşık oluyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.